Zumba yaparken hem çok eğlendim hem çok şey öğrendim. Zumba nedir, nasıl yapılır hep birlikte izleyelim. Nefes nefese kaldım şu an ama gerçekten hem çok eğleniyorum. E, sporda sıkılanlar için bence tercih edilebilir bir şey. Bana bir hareket gösterebilir misin Zumba ile ilgili? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Zumba ile ilgili tüm merak ettiğiniz her şeyi Sevdem Hoca'ya soracağım şimdi. Hocam nasıldım, iyi miydim?
Valla çok güzeldiniz. Daha önce hiç göstermediğim halde muhteşem eşlik ettiniz.
<laughs> Evet, direkt teşekkür ederim.
Öncelikle onu söyleyeyim. Evet.
Direkt dahil olmaya, adapte olmaya çalıştım dediğiniz gibi.
Direkt adapte oldunuz. <laughs>
Peki Zumba nedir?
Ya Zumba aslında içinde Latin ezgilerini de barındıran fitness ve bir dans egzersizidir. Yani hem spor yapıyoruz hem de dans ediyoruz. Esas e, güzel gelen tarafı da bu aslında. Yani dans ederken e, yorulduğumuzu hissetmiyoruz, eğlenerek kalori yakıyoruz.
Evet, gerçekten çok eğlenceli. Zamanın nasıl geçtiğini de anlamıyoruz bu sayede, sıkılmıyoruz da. Peki kaç kalori yakıyoruz bir saatte?
E, derslerimiz zaten elli dakika ya da altmış dakika, bir saatlik oluyor. Bir saatte gerçekten dört yüz elli beş yüz kalori kadar yakıyoruz.
Haftada kaç gün zumba yapmalıyız?
iki ya da üç gün yapıyoruz genelde. iki de yeterli ama daha fazla yapmak isteyen, daha çok sevenler için üç günde uygundur.
Üç günden fazlası
Biraz yorucu olabilir ama tabii ki de yapabiliriz yani hiçbir zarar yok kesinlikle.
Bir zararı yok.
Eğlence olduğu için içerisinde hiçbir zarar yok kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Ben de bundan sonra Zumba'ya başlayacağım gerçekten. Ve sizlere de söylediğimiz gibi her zaman söylüyorum ben, bol sporlu günler. E, Zumba'yı denedim, gördüm, çok eğlendim, sıkılmadım. Size de tavsiye ediyorum.